Değerli arkadaşlar, şimdi sizinle Lazlarla ilgili konuşmak isterim. Lazlar nereden geldiler? La, Karadenizler hepsi Laz mı? Lazlar Gürcü mü? Lazlar Rum mu? Lazlar Türk mü? Öncelikle onu belirtmek isterim ki Lazlar hiçbir yerden gelmediler. Lazlar Karadeniz'in yerlisi. Ama Karadenizler hepsi Laz değiller. Lazlar genellikle Artvin'in Ardeşen ilçesinde, Rize'nin Pazar ilçesinde yaşıyorlar. Trabzonlular mesela Laz değiller. Lazlar Türk değil, Lazlar Rum değil, Lazlar Gürcü de değil. Lazlar Gürcülerle akraba bir halk. Yani Lazca Kartvel dil ailesine ait bir dildir. Lazca'nın en yakın olduğu dil Megrelce'dir. Lazca Megrelce'den başka e, Svanca ve Gürcüce'ye de yakındır. Yani Gürcüce ve Svanca Megrelce'nin de kökenleri aynıdır. Teşekkür ederim değerli arkadaşlar.